Herkese merhaba. Bugün Türkçenin o meşhur, hatta biraz da korkulu rüyası olan bir konusunu, fiilimsileri halletmek için buradayız. Ama endişeye mahal yok çünkü bu konunun öyle şifreleri var ki öğrendiğinizde her şey çok kolaylaşacak.
Yani dürüst olalım, fiilimsiler konusu açılınca şöyle bir iç çekiyoruz, değil mi? Hangisi sıfattı, hangisi zarftı, ekleri neydi derken bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedebiliyoruz. Ama merak etmeyin, doğru anahtarla her kapı açılır.
Çünkü bugün size bu labirentten çıkmanın sırrını vereceğim. Karmaşık kuralları, uzun listeleri bir kenara bırakıyoruz. Elimizde sadece 3 tane basit ama çok etkili şifre olacak. Birer şifre kırıcı gibi düşüneceğiz ve bu işi çözeceğiz.
İşte yol haritamız da bu. Gördüğünüz gibi her bir bölüm çözmemiz gereken birer şifre aslında. Hazırsanız ilk şifremizi kırmakla başlayalım.
Peki, nedir bu fiilimsi denen şey? Şöyle düşünün, aslında bir fiil olarak yola çıkıyorlar ama yolda üstlerine bir iki sihirli ek alıp kılık değiştiriyorlar. Bazen bir sıfat, bazen bir isim, bazen de bir zarf oluyorlar. İşte bizim bugün şifresini kıracağımız üç ana kategori de tam olarak bunlar. Harika, maceraya başlıyoruz. İlk şifremiz sıfat fiiller. Bu fiilimsi türünü saniyeler içinde tanımak için aklınızda tutmanız gereken sihirli bir formül, hatta komik bir tekerleme var. İşte ilk gizli kodumuz bu. Kulağa biraz garip gelebilir ama inanın hayat kurtarır. Hep beraber tekrar edelim. Anısı mezar dikecekmiş. Sadece bu basit tekerlemeyi aklınıza kazırsanız, sıfat fiil eklerinin neredeyse tamamı artık cebinizde demektir. Şimdi gelin şu kodu bir deşifre edelim. An, ası, mez, ar, dık, acak, mış. Gördünüz mü? Hepsi tekerlemenin içinde gizli. Ama durun, burada bir de gizli kahraman var. Çoğu kişinin atladığı bir bonus ek. Ir, ir, ur, ür. Mesela sorulabilir soru dediğimizde oradaki ir eki de bir sıfat fiildir. Bu küçük detay size çok puan kazandırabilir, sakın unutmayın.
Ve işte sıfat fiillerle ilgili en önemli, en kritik taktik. Genelde şöyle bir yanılgıya düşüyoruz. Sıfat fiilin illaki koşan çocuk gibi bir tamlama kurması lazım sanıyoruz. Ama hayır, bu bir zorunluluk değil. Mesela oradan dönenler bir daha gülmedi cümlesine bakın. Dönen insanlar demiyoruz ama oradaki en eki tek başına dimdik ayakta bir sıfat fiildir. İşte bu esnekliği bilmek size sorularda inanılmaz bir hız kazandırır.
Süper! İlk şifre tamam, o artık cepte. Şimdi ikinci fiilimsi türüne yani isim fiile geçiyoruz. Bunun kodu o kadar basit ki inanamayacaksınız. Resmen çocuk oyuncağı. İşte ikinci kodumuz geliyor, mayışmak. Sadece bu rahatlatıcı kelimeyi aklınızda tutun yeter. Ma, ış, mak. Bitti. İsim fiil eklerinin hepsi bu üç hecenin içinde saklı.
Mayışmak kulağa çok basit geliyor, evet. Ama özellikle o ilk hece, yani ma eki var ya, içinde iki tane büyük tuzak barındırıyor. Gelin şimdi bu tuzaklara nasıl yakalanmayız, onu öğrenelim.
Şimdi şu üç örneğe çok dikkatli bakalım. Kitap okuyuşu çok güzel dediğimde buradaki uş bir isim fiildir, eylemin adıdır. Ama o defteri yırtma dediğimde bu bir emir, bir olumsuzluk ekidir, fiilimsi falan değil. Son olarak dondurma yiyelim mi cümlesindeki ma ise artık bir eylemi değil, bildiğimiz yediğimiz o tatlının kalıcı adı olmuş. İşte bu üçünü ayırt edebilmek çok kritik.
Ve işte size ustalık seviyesinde bir taktik. Eğer bir kelimede iki tane M ekini peş peşe görürseniz hiç düşünmeyin. Kural asla değişmez. İlk M her zaman olumsuzluk ekidir, ikincisi ise her zaman isim fiil ekidir. Gitmeme kararı. Bu bilgi size saniyeler kazandıracak.
Ve geldik son kaleye. En kalabalık ve en zorlu görünen şifreye. Zarf fiiller. Evet, kabul ediyorum. En çok eke sahip olan kategori bu ve ilk bakışta biraz göz korkutucu. Ama hiç merak etmeyin, bizim ezbere dayanmayan çok daha zekice bir yöntemimiz olacak. Evet, Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça diye uzayıp giden bir tekerlemesi var. Bunu ezberlemek tabii ki bir seçenek ama biz çok daha pratik bir yol izleyeceğiz. Ama önce bütün fiilimsiler için geçerli olan pazarlığa kapalı altın kuralımızı bir hatırlayalım.
Bu kural fiilimsilerin anayasasıdır. İster sıfat fiil, ister isim fiil, isterse zarf fiil olsun, bulduğunuz ekin hemen solundaki kelime mutlaka ama mutlaka bir fiil olmak zorunda. İsimse o ek fiilimsi eki değildir, nokta.
İşte altın kuralın en güzel örneği. Yanındayken kelimesindeki ken eki zarf fiil mi? Hayır, çünkü yanında bir isim. Ama yazarken kelimesindeki ken bir zarf fiil mi? Evet, çünkü yazmak bir fiil. İşte bu ayrım her şeyin temelidir.
İyi ama onca eki ezberlemeden bir sınav anında, o stresin altında bir zarf fiili saniyeler içinde nasıl bulacağız? Bunun bir yolu var mı? Hem de nasıl var?
İşte zarf fiilleri avlamanın en garantili taktiği. Yapmanız gereken tek şey şu. Cümlenin yüklemini, yani ana fiilini bulun ve ona şu iki sihirli soruyu sorun. Nasıl ve ne zaman?
Eğer bu iki sorudan birine cevap alabiliyorsanız, tebrikler. O cevap %100 şaşmaz bir şekilde bir zarf fiildir. Bu kadar basit. Örnek mi? Sınıftan ağlayarak çıktı. Soruyu hemen soralım. Nasıl çıktı? Cevap, ağlayarak. Gördünüz mü? Arak ekinin zarf fiil eki olduğunu ezbere bilmenize bile gerek kalmadı.
Gerçekten harika bir iş çıkardık. Üç zorlu şifreyi de hep birlikte kırdık. Şimdi gelin öğrendiğimiz bütün bu kodları ve kilit taktikleri şöyle derli toplu bir şekilde kişisel şifre defterimize kaydedelim ve konuyu noktalayalım.
İşte karşınızda sizin kişisel fiilimsi şifre defteriniz. Sıfat fiil için kodumuz anası mezar dikecekmiş. İsim fiil için aklımızda tutacağımız sihirli kelime mayışmak ve tabii ki tuzaklarına dikkat etmek. Ve son olarak zarf fiil için o uzun tekerlemeyi unutup yükleme soracağımız iki kilit soru. Nasıl ve ne zaman? Bu tablo ne zaman ihtiyacınız olsa en hızlı yardımcınız olacak.
Artık bu taktikler sayesinde fiilimsi konusuna bir uzman gibi yaklaşabilirsiniz. Kuralların içinde boğulmak yerine bir şifre çözücü gibi hareket ederek doğru cevaba en hızlı ve en emin şekilde ulaşacaksınız. Avantaj artık sizde.
Bu şifreleri öğrendikten sonra size son bir soru bırakıyorum. Sizce dil bilgisi gerçekten de ezberlenmesi gereken sıkıcı kurallar yığını mıdır? Yoksa mantığını anladığınızda keyifli bir şifre kırma oyununa mı dönüşür? Sanırım cevabı artık hepimiz biliyoruz. Karar sizin.